Sayın Başkanım, öncelikle hayırlı Ramazanlar. Böyle manevi bir günde, özel bir günde, güzel bir ayda bizleri bir araya getirmeniz çok anlamlı. Çok teşekkür ediyoruz. Neler söyleyeceksiniz başkanım?
Şimdi tabii Elazığ Organize Sanayi gelenek olarak her yıl böyle bir iftar soframız vardı. İki yıllık pandemi döneminde buna ara verdik. Bugün çok şükür bunun hafifletilmiş bu hastalığın, musibetin nasıl hafifletilmesi fırsat bilerek bir araya geldik. Biliyorsunuz biz bu sene bundan iki üç ay evvel de seçimimizi yaptık. Yeni yönetim, yeni bir anlayışla tekrar sanayicilerimizi karşıladık. Burada tabii yalnız sanayicilerimiz de bürokrasi, bürokrasinin de tamamını e, buraya çağırdık. Onlarla bir araya geldik. E, sanayici kardeşlerimiz aileleriyle, çocuklarıyla geliyorlar. Çalışanlarıyla geliyorlar. Bunlar bizi mutlu ediyor. Şu anda bu salonda aşağı yukarı beş yüzün üzerinde insanımız var. E bu böyle güzel şeyler bunlar.
Ve ihtiyacımız da vardı buna başkanım.
Tabii önümüzde var tabii böyle bir moral motivasyona bir araya gelme, yıllardır bir araya gelemiyoruz. Yani on kişilik toplantılar dahi yapamıyorduk. Bu on kişilik toplantılar dahi yapamazken biz bugün e, böyle bir beş yüz kişilik bir grupla e, oturduk, burada sohbetimizi yapıyoruz. E, birbirimizi görüyoruz. Yani yıllardır birbirini görmeyen insanlar var.
Evet, aynen öyle.
E, önümüzde bir de bir bayramımız var. Bütün İslam alemine ve buraya katılanlara ve Elazığ halkına da bayramı mübarek ediyorum diyorum. İnşallah Allah nasip ederse, yansılı verirse önümüzdeki sene daha güzel, daha şekilde bir araya geliriz. Sizlerin de buraya iştirak edip böyle bir şeyi e, içinde olmanızdan dolayı da ben e, teşekkür ederim.
Şeref duyduk. Biz teşekkür ediyoruz. Çok güzel işler yapıyorsunuz bugüne kadar.
Evet.
Ee, oturduğunuz her makamda aslında yönetim kurulu başkanlığı yaptığınız her makamda güzel işler yaptınız. Bundan sonra da yapacağınıza dair hiçbir şüphemiz yok.
Kesinlikle.
Başarılarınız daim olsun.
Kesinlikle Elazığ'ın ihtiyacı var. Elazığ'ın çalışmaya, çalıştırmaya, Elazığ'ın ekonomisini kalkındırmaya, istihdama, işsizliği önlemek için yapılacak yatırımcıları getirmeye ihtiyacı var. Benim gayretim arkadaşlarımla beraber yıllardır bunu yapıyoruz.
Evet.
Bunda da başarılı oluyoruz. Çok ciddi yatırımlar devam ediyor. Başlamış iki bin yirmi iki ve iki bin yirmi üçün sonunda bunun semerelerini alacağız.
İnşallah.
İnşallah güzel şeyler olacak diye düşünüyorum.
İnşallah.
Ben teşekkür, teşekkür ediyorum size.
Biz de teşekkür ediyoruz. Kesenize bereket, yüreğinize bereket. Başarılarınız daim olsun.
Sağ olun.